Cumhuriyet, milletin bölünmez bütünlüğünü ifade eder. Yaşanılan tüm zorluklar ve sıkıntıların üstesinden gelen milletimiz, inanç ve kararlılık örneği göstererek Mustafa Kemal'in önderliğinde büyük zaferlere ulaşmıştır.
Tören markası! Tüfek! Omza! Dikkat!
Değerli basın, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 102. yıl dönümü çelenk törenimize hoş geldiniz.
Sevgili yol arkadaşlarım, Cumhuriyetimizin aydınlık yüzlü gençleri, kadınları, emekçileri. Bugün Cumhuriyetimizin 102. yılını büyük bir onur, coşku ve gururla kutluyoruz. 29 Ekim yalnızca bir tarih değil, bağımsızlığın, özgürlüğün, halk iradesinin tecelli ettiği gündür.
Bu topraklarda kulluğa, sultanlığa, saltanata son verilmiş, egemenlik kayıtsız şartsız millete emanet edilmiştir. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, yokluklar içerisindeki bir milletin küllerinden nasıl yeniden doğabileceğini tüm dünyaya göstermiştir. Cumhuriyet yalnızca bir yönetim biçimi değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi, bir eşitlik anlayışı, bir aydınlanma devrimidir. Bizler Cumhuriyet Halk Partilileri olarak
Gökyüzünün mavisinden, seher vakti kuş sesinden, her gecenin ötesinden, doğan günden umutluyum. Çünkü atam, seninle yürüdüğüm yolda gurur var, aydınlık var, özgürlük var. Yaşasın Cumhuriyet, Cumhuriyetimiz sonsuza kadar. Teşekkür ederim.
Başkanım.
Yedi düvel bir olup kuşatmışlar dört koldan. Döndüremez hiçbir güç, dönmeyiz kutsal yoldan. Atamın emri var, ya istiklal ya ölüm.